Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Töre Kırtasiye'den almış olduğum eşyaları göstereceğim. Şöyle arkadaşlar, bıcır bıcır hikayelerim var. Masallarım, hikaye diyorum. Masallar, bıcır bıcır masallar. Şöyle içinde güzel güzel masallar var. Sonra sonlarında böyle okuduğumu anladım diye bir yer var. Orada da sorular var. Çok güzel bir kitap. Şimdi diğer kitabımı alayım. Şöyle bir kitabım var. İsmi neymiş? Peygamberimin küçük dostu. Küçük küçük dostları. Peygamberimin küçük dostları adlı bir kitabı aldım. Bir kalemlik aldım. Çok tatlı, mavi böyle. İçini göstereyim. İçi şöyle 12 tane falan kalem alıyor. Böyle durduğuna bakmayın. Çok kullanışlı. Ben çok seviyorum bu kalemi. Bir kullandım biraz, kalemlerimi koydum onlara falan. Şöyle tam 2, 4, 6 tane, 6 adet süt <laughs> diyorum. Kalemlerimiz var. Güzel gitmişler. 12 adet görmüş olduğunuz böyle keçeli kalemlerim var. Bunlar da çok güzel boyuyor. Bir boyadım ben, açtım, denedim. Başka neler var? 2 tane silikon aldım. Silikon makinesini takmak için. Bakalım başka neler almışım. Şöyle dökeyim. 2 adet şöyle güzel kalem aldım. Mavi, siyahın üstünde mavi böyle desenler var. Benim çok hoşuma gitti. Bir de mavi mor, mavi mor çok güzel bir kalemim var. Bir tane tükenmez kalemim var yani. Evet, tükenmez kalem herhalde bunun ismi. Bir de şöyle bir kalemim var. Bunun ismini bilmiyorum. Şöyle. Bu da tükenmez kalem gibi bir şey. Çok kullanışlı duruyor. Çok güzel. Bir kalem. Şimdi bir şey daha var ama onu al, biraz uzağa kaçmış. Selman kaçırmış. Onu alıp geliyorum. Şöyle bir suluğumuz var. Şöyle şundan çıkartalım. Çok güzel şöyle bir suluğumuz var. Mor renkli. Şöyle açılıyor. Açılıyor. Dur bir dakika. Açılmış. Şurasını da çekiyorsunuz. Şöyle. Sonra da içiyorsunuz. Burayı kapatıp yanından şey yapabiliyorsunuz. Bunu böyle boynunuza asabilirsiniz. Açık kalmış. Şöyle boynunuzda kalabiliyor bu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye. Evet arkadaşlar, yeniden döndüm. Neden? Çünkü video sırasında arkadan ses geldiyse çok özür dilerim. Çünkü bir diğer odada yani kardeşim oyun oynuyor. O yüzden ses gelebilir böyle değişik değişik ya da annemin sesi gelebilir, kardeşimin sesi falan gelebilir. O yüzden özür dilerim ve yeniden veda ederim. Görüşürüz.